Asrın felaketinin merkez üssü olan Elbistan'da ticari hayatın canlanması adına birçok işletme açılmaya devam ediyor. Bu kapsamda Elbistan Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Mehmet Erdoğan'ın sahibi olduğu Erdoğan Traktör'ün açılış töreni gerçekleştirildi. Kent Protokolü ve Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu'nun da katılım sağladığı tören, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından bir konuşma yapan Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu, bu tür işletmelerin şehrin ticaretinin canlanması adına çok önemli bir yere sahip olduğuna dikkat çekti.
Biliyorsunuz ki asrın felaketini yaşadığımız 2 yıl önce depremin ikinci merkez üssü Elbistan ilçemizdi. Ve Elbistan'da ve diğer tüm ilçelerimizde ve merkezimizde olduğu gibi çok ciddi yıkıma ve hasara yol açtı. Bir yandan şehrimizin ve ilçelerimizin imar ve ihyası devam ederken bir yandan da iş dünyasının tekrar toparlanması, ticaretin tekrar canlanması ve buradaki üretim tesislerinin tekrar faaliyete geçirilmesiyle alakalı tüm şehir olarak ve iş dünyası olarak çok ciddi bir mücadele veriyoruz. Çok şükür ki şu anki geldiğimiz nokta itibariyle bugün bu tesisin de açılışıyla birlikte gerçekten şehrimizde tekrar ticari faaliyet ve ilçelerimiz de dahil olmak üzere yavaş yavaş normal hayata doğru dönme yolunda hızlı bir şekilde ilerliyor. Tabii bunların yanında ayrıca organize sanayi bölgelerimiz olsun, küçük sanayi sitelerimiz olsun ve iş dünyasını ilgilendiren tüm ticari faaliyetler olsun, gerçekten bunların tekrar hızlanması, tekrar ayağa kalkması ve canlanması şehrimizde büyük bir motivasyona sebebiyet vermektedir. Bizler de iş dünyası olarak bundan ziyadesiyle memnun oluyoruz. Bu açılışını gerçekleştireceğimiz tesis Mehmet Erdoğan kardeşimizin yıllardır da dostumuz olduğu ve ticaretinde, iş hayatında gerçekten güvenilir bir kişiliğe sahip olması nedeniyle ve bölgemiz açısından da gerçekten böyle bir yerin açılması, bu bayiliğin açılması gerçekten çok büyük bir önem arz etmekte.
Konuşmaların ardından kent protokolü edilen dualar eşliğinde açılış kurdelesini kesti.
Bismillahirrahmanirrahim.